İşte hazır. Artık okyanusların hakimi Moko ve Alex olacak.
Merhaba arkadaşlar. Canım bambu yemek istiyor. O yüzden şimdi bambu korularına gidiyoruz.
Evet.
Bambulara yaklaştık, heyecanlanmaya başladık. Değil mi Alex?
Evet. Arkadaşlar, Alex niye heyecanlandı onu anlamadım. Sanki bambu yiyor. <laughs> Merhaba arkadaşlar, işte geldik. Bambu korusundayız.
Bambu, bambu.
Biz bu bambuların yapraklarını, saplarını yeriz. Lif açısından da çok zenginler.
Alex bambu yiyemiyor ama ona da başka bir şey bulacağız artık. <laughs> Biraz olmuş, bambuları toplayayım, midem gurulduyor resmen. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Aklıma bir fikir geldi. Kendimize bu bambularla bir sal yapabiliriz. <laughs>
Neyse şimdi biraz yiyeyim de sonra şu salın inşaatına başlarız. Merhaba arkadaşlar. Karnımızı doyurduk. Artık gidip şu salı yapabiliriz.
Nehirden su içmemiz lazım. Sonra okyanus kenarında salı yapabiliriz. Suyumuzu içtik. Şimdi Güney Atlantik Okyanusu kıyılarına gidiyoruz. İlk defa bir sal yapmayı deneyeceğim. O yüzden ben de heyecanlıyım.
Merhaba arkadaşlar. İşte geldik. Bu gördüğünüz Güney Atlantik Okyanusu. Umarım bu sal işini beceririz. Su da buz gibiymiş Alex.
Artık şu salımızı yapalım.
İşte hazır. Artık okyanusların hakimi Moko ve Alex olacak.
Devam edecek.